Gece Türkiye'nin dört bir yanında yılbaşı kutlamaları yapıldı. Merak edilen soruya hemen yanıt verelim. Bu yıl tacizciler pek ortalara çıkamadı. Hava soğuk ve yağışlı olunca meydana ilgi azaldı. Güven timleri dört bir yanı sarınca da tacizciler daha yolun başında yakayı ele verdi.
Taksim'de toplanan binlerce kişi yeni yıla davullarla, zurnalarla, halaylarla girdi.
Saatler tam 12 gösteriyor ve Taksim İstiklal Caddesi'ndeyiz. İşte yeni yıla sokakta giren vatandaşlar da ellerinde meşaleler ve de ıslıklarla yeni yılı kutluyor.
Herkesin yeni yıldan bir beklentisi vardı.
Parası olsun. Bekarlar evlensin.
Very happy. Turkish is very nice people.
Piyangonun bana vurmasını istiyorum yani.
Bu gece ne yapacaksın sana çıkarsa?
Tabii. Yat alacağım, kat alacağım, ne yapacağım?
Barış bekliyoruz 2012'de.
Yeni yıl hatıraları fotoğraflarla da ölümsüzleştirildi. Taksim Meydanı'nda bu yıl için resmi bir kutlama planlanmamıştı. Hava soğuk olunca, hatta üstüne bir de sağanak bastırınca meydan nispeten boş kaldı.
Ve saatler tam 11, yeni yıla da 1 saat kaldı. Yağmur nedeniyle Taksim Meydanı bomboş kaldı. Ancak vatandaşlar şu anda İstiklal Caddesi'nde ilerliyorlar. İstiklal Caddesi tıklım tıklım diyebiliriz. İşte yağmur nedeniyle de vatandaşlar kapalı mekanlara yöneliyorlar. Yağmuru aldırış etmeden sokak aralarında eğlenen vatandaşlar da var. İşte burada davul ve zurnalar eşliğinde de doyasıya yeni yılı kutluyorlar.
2011'de savaşı yaşayan Libyalı bir grup genç de yeni yıl için İstanbul'u ve özellikle İstiklal Caddesi'ni seçmişlerdi. Geride kalan yılın yorgunluğunu sloganlarla attılar.
Yılbaşında biz haberciler gibi çalışmak zorunda olanlar da var. İşte buradaki kestaneci gibi. Hemen soralım. Nasıl gidiyor işler? Yılbaşında da çalışıyorsunuz?
Yılbaşı çok iyi abi.
Taksim Meydanı'nda yeni yıl nöbeti tutan haberciler gecenin ilerleyen saatlerinde bu görüntüyü kayda aldı. Bir anne kalabalıkta çocuğunu kaybetmişti. Ama korkusu uzun sürmedi. Çocuğu polis buldu, annesine teslim etti. Bu da yine Taksim'den bir başka görüntü. Havai fişeklerden korkan sokak köpeğine bu çocuk sahip çıktı. Onu sırtında evine taşıdı. Taksim Meydanı kalabalık değildi ama klasikleşen taciz görüntüleri bu yılda kameraların kayıtlarına takıldı. Ama günler öncesinden önlem alan İstanbul Emniyetine bağlı güven timleri tacizcilere de yan kesicilere de pek göz açtırmadı.
İstanbul'un yeni yılda gözü burası. Mobil Komuta Kontrol Merkezi. İstanbul genelinde 4000 MOBESE kamerası bulunuyor ve de yılbaşına özel Nişantaşı ile Taksim'e 150 farklı kamera daha yerleştirildi. İşte toplam 4150 kamera bu merkezden kontrol ediliyor. İşte o kameralarda bulunduğumuz komuta merkezinden tek tek izlenebiliyor. Eğer birisi bu akşam suç işlemişse polislerden paçayı sıyırdım diye sevinmesin. Çünkü önümüzdeki günlerde kaydedilen tüm görüntüler polis tarafından incelenecek ve de suçla suçlu tespit edilecek.
Metro girişinde kahverengi Kaşkollü, paltolu şüpheli bir şahıs var, ona bakalım.
İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın da yılbaşı gecesi mesaisindeydi.
İstanbul Taksim'de 2500 polis üniformalarıyla görev yapıyor. Bu polisler görebildiğiniz polisler. Ancak bir de göremedikleriniz var. İşte onlar da 600 tane ve güven timine bağlı olarak çalışıyorlar ve de gizlenmiş şekilde çalışıyorlar. Şu anda her yerde olabilirler. Kimisi piyangocu kılığında, kimisi ise simitçi, kimisi ise ayakkabıcı kılığında şu anda vatandaşların içinde dolaşıyor ve de suçlulara göz açtırmıyor.
Taciz anlarından birinde ATV haber kamerası da kayıttaydı. Taciz edilen bir turisti. Polis önce turisti tacizciyle yüzleştirdi.
Her sene olduğu gibi bu yılda yine Taksim'de yılbaşı kutlamaları sırasında taciz vakaları sık sık yaşanıyor. İşte gördüğünüz gibi bir kişi daha taciz nedeniyle polis tarafından gözaltına alındı.
Yeni yılın coşkusuna kapılıp eğlenen bu turist çift de yine taciz mağduru oldu. Devreye bir kez daha güven timleri girdi. Polis meydana ilerlemeye çalışan bu grubun etrafında da çember oluşturdu. Aralarında yine şüpheliler vardı. Geceyi nezarette geçirdiler.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü yılbaşında çalışan basın mensuplarını da unutmadı ve çalışan her ekibin yanına da güven timlerinden polis memurlarını verdi.
Yeni yıla kavga ederek girenler de vardı. Bir baba kızını taciz ettiğini düşündüğü genci böyle yumrukladı. Eğlencenin dozunu kaçıranların kavgası da sokaklara taştı. Ve gecenin sonu.
Yeni yılın ilk dakikalarında İstanbul'da yağmur devam ediyor. Hal böyle olunca da kutlamalar için dışarıya çıkan insanlar evlerine erken dönüyor. Saatler gece 01, burası Taksim Meydanı. Geçen yıl bu saatlerde bu meydan hınca hınç doluydu. Ancak gördüğünüz gibi kalabalık yavaş yavaş dağılıyor.
Gecenin bilançosunu İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın bu sabah anlattı. Taciz vakalarının azaldığını söyledi.
22 taciz olayına el koyduk. Geçen sene biliyorsunuz 68 taciz olayı olmuştu. Bir gasp olayı, bir de kapkaç olayı oldu. Her ikisi de suçüstü yakalandı.